Evet, hepiniz hoş geldiniz videoma. Bugün sizlere PES iki bin yirminin, e, Xiaomi telefonlarda çift uygulama olarak kurduğunuz zaman şöyle göstereyim. Aldığınız çok gıcık bir hata var, işte bu. Download failed because the resources could not be found. Yani size diyor ki, e, indirme başarısız çünkü kaynaklar bulunamadı. Böyle çok can sıkıcı bir hata var. Bu da yani ikinci bir PES hesabı mesela açmanızı engelliyor. Ee, bunun şimdi çok kısa hemen bir çözümünü göstereceğim. Çünkü baktım YouTube'a, ben de ilk başlarda bulamadım. Ondan sonra kendim, e, birçok forumda falan gezdim. Bulmaya çalıştım. Bunun için ihtiyacınız olan zaten uygulama, e, PES'in ve tabii hemen yanında size getiriyor Play oyunların şeyi, e, çift uygulamalar versiyonu. Bir de Xiaomi'nin kendi, bu önemli, kendisininki olması lazım. Böyle kendi dosya yöneticisi. O zaman dosya yöneticisine girelim. Evet, dosya yöneticimize geldik. Buradan, e, görüyorsunuz bende yüzde otuz dokuz yazıyor. Bir böyle çember var, depolama var. Onun altında dahili olarak paylaşılan depolama alanı var. Onun sol tarafında şöyle bir ok var. Ona basın. Bastıktan sonra hiçbir şey ellemeyin. Ardından şöyle Android bölümüne girin. Bakın şöyle Android dosyası burada. Gördünüz mü? Android'e girdik. En sağda O B B var. Ona bastık. Burada işte hangi oyunlarınız varsa onların dosyaları var. Biz tabii ki burada PES'e gireceğiz. Şöyle ben de en sağda. Bu PES'in içinde iki tane ana dosyası var. Bir tanesi patch'ler, yani formalar olur, stadyumlar, texture'lar yani. Diğeri de yani sol tarafta kalan da oyun içi dosyaları, grafikleri falandır filandır. Bunları bakın iki tane yuvarlak var. Onların üstlerine basarak şöyle tik altına alıyoruz. Sağ altta daha fazla var. Bakın sil, taşı, gönderin yanından. Ona basıyoruz. Daha fazlaya. Kopyala diyoruz. Evet, böyle bir yer karşımıza çıkıyor. Görüyorsunuz zaten çift uygulamalar depolama alanı diye bir şey var burada. Ona basıyoruz. Android'e basıyoruz ama dikkat edin, Android yazıyor ya, onun hemen üstünde bir tane çember var. Yani tik altına almak için, seçmek için. Seçmeyeceksiniz. Direkt üstüne gireceksiniz. Yani bu dik, e, pardon, Android yazan dosya var ya, onun tam böyle ortasına doğru veya sol üst köşesine doğru basın ki hata olmasın.
Ardından sağdaki yine O B B'yi seçiyorsunuz. Ve zaten, e, çift uygulama olarak kurduğunuz oyun varsa burada hepsi çıkıyor. Ben de sadece P E S kurulu olduğu için işte burada P E S var. Bu P E S'in de içine giriyorsunuz ve görüyorsunuz boş diyor. Ama bizim normal depolama alanındaki, yani normal uygulama olarak P E S'in içindeki dosyaları gördünüz. Zaten iki tane kocaman dosya var. Bundan dolayı yani oyun aslında, e, uygulama olarak var ama içi boş. Ondan dolayı açılmadığı için buraya geliyoruz. Bakın sol altta, yani alt tarafın en solunda iptal, daha fazlanın solunda yapıştır var. Ona basıyoruz. Şöyle zaten çok kısa bir şekilde hemen çok seri yapıştırıyor bunları buraya. Evet, gördüğünüz gibi bunları buraya çıkardı. Şimdi burada işimiz bitti. Şöyle gelelim, bir daha girelim P E S'e. Şunu şöyle alayım. Evet, gördüğünüz gibi yani oyuna giriyor. Hiçbir sorun yok. Daha önceden bu Konami ekranını bile görmüyordunuz. Böyle yapınca, hatta biraz daha göstereyim şöyle. Bakın, dil seçmeye kadar gelebiliyorsunuz. Yani oyununuz sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Böyle bilgilendirici de bir video yapmak istedim. Çünkü ben de çok aradım, bulamadım YouTube'da. Umarım işinize yarar. Umarım siz de çift uygulamalardan işte P E S'i oynayabilirsiniz. Veya aynı mantığı kullanarak diğer oyunlarda varsa sorunuz çözebilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Daha fazlası için beğenmeyi unutmayın ve görüşürüz.